Cafer Bey, bakar mısınız?
Buyurun.
Yavruma biraz ciğer aldıracaktım da.
Servis saati geçti Ayla Hanım. Alamam.
Ne demek geçti? Vallahi kıyamet koparırım.
E ben ne yapayım? Emir böyle.
Emir. Kimseye yasak yok, muhalefete gelince servis saati geçti.
Neymiş efendim?
Alamazmış efendim, servis saati geçmiş.
Almasın efendim, bırakın. Tontoş Hanım da başka bir şey yesin bu sabah.
Niye başka şey yiyormuş? Alacak. Siz de biraz kararlı olun Sabri Bey.
Kararlıyım efendim, kararlıyım. Lütfen girin içeriye. Ağız eskittiğinize değmez.
Almaz Ayla Hanım, almaz. Sosyete kapıcısı oldu o.
Aman bu adam da her lafın içinde.
Bırakın efendim, bırakın. Değmez bunlarla muhatap olmaya. İnsanlık ölmüş. Gösteririm ben ona sosyete kapıcısı nasıl oluyormuş.
Siz de gösteririm gösteririm diyorsunuz, bir şey gösterdiğiniz yok.
Mahkemeye vereceğim hepsini. Benim ilanımı nasıl sökerlermiş görsünler.
Anam.
Konuşmuyor mu bu devrikler bizimle?
He. Mahkemeye verecekler hepimizi.
Mahkemeye mi? Versin bakalım ne geçecek eline? Patlatırım gözünü. Benim adım Cemil.
Yaşa.
Bu böyle gitmez Sabri Bey. Azdılar.
Gitmez efendim, gitmez. Kanuni yollardan düreceğim defterlerini.
Dürün efendim ama lafta kalmasın.
Ben bir şey yapacağım dediğim zaman yaparım Ayla Hanım.
Görelim efendim. İcraat bekliyoruz muhalefetten.
Görürsünüz efendim.
Ahlaksızlar. Niye ben kedime ciğer yediremiyormuşum?
Yemesin efendim bugün de. Ölmez ya.
Böyle konuşmayın lütfen Sabri Bey. O sizin kızınız.
Başlamayalım yine efendim. Nereden kızım oluyormuş o benim? İyi, nüfuzuma geçireyim bari.
Koş babaya kızım.
İstemem pıst. Zaten sinirlerim gergin. Niye böyle yapıyorsunuz efendim aa?
Siz yiyecek mi Sabri Bey? Ne var gelse biraz kucağınıza.
Gelmesin efendim, istemem. Pis dedim sana. Öğrenci gelecekti ama erken. Toparlanın efendim. Sen de gelme peşimden.
Toparlanalım efendim.
Ne var? Ciğer almaya mı geldin? İstemez, ciğer miğer alma.
Yok onun için değil Sabri Bey. Şey diyecektim.
Ne diyecektin?
Benden duymuş olma ama bu Sedat Bey şöyle böyle diye bir şeyler geveliyor ağzında.
Nasıl şöyle böyle?
Evini dershane olarak kullanıyorsun diye fazla pay isteyecekler galiba.
Kime ne zararı varmış?
Onu bilmem de kurt bunlar. Kanunda yerini bulmuşlar. Sen mahkemeye falan veririm diyorsun. Bir düşün.
Kanunları ben de biliyorum evladım, ben de. Kolay değil o şöyle.
Mutlaka bilirsin de. İyi geçinsen uğraşmazlar demek istiyorum.
Senden mi akıl alacağım?
Ha, estağfurullah efendim. Ne münasebet. Mahkeme, karakol. Canın sıkılmasın diye.
Sıkılmaz, sıkılmaz. Göstereceğim ilan sökmeyi onlara.
Ha, veremem diyorsan masraflar için de sıkılma. Var birkaç kuruşumuz, öderiz.
İstemem senin paranı.
Vallahi sen bilirsin artık. Ben insanlığımı yapayım da.
Sana borçlanacağıma mahkemelik olurum daha iyi.
Aferin benim kızıma. Ne güzel yedi mamasını bak babası.
Ben de bulsam öyle kaşar peynirini siler süpürürüm efendim.
Git mahkemeye de al boyunun ölçüsünü. Bak ne yapar seni o Sedat. Hmm.
Kahrolsun muhalefet!
Sus, o kadar uzun boylu değil. Memlekette demokrasi var.
Ne diyor o pis adam?
Gözdağı veriyor aklı sıra. Yönetimden izin almadan benim burada ders vermem mümkün değilmiş sözde.
Ama bizim her şeyimiz kanunlara uygun Sabri Bey.
Uygun, uygun olmasına da efendim. Evini iş yeri olarak kullanıyor diye tutturabilirler.
Muhalefeti bastırma harekatı.
Tamamen öyle.
Susacak mısınız Sabri Bey?
Hayır efendim, ne münasebet. Bir yandan da rüşvet teklif ettiriyor bu sahtekarla. Mahkemeye falan başvurmayayım diye.
Almayın Sabri Bey.
Alır mıyım efendim? Başlarında paralansın. Çıkaracağım o Sedat denen dalaveracının yolsuzluklarını.
Çıkarın Sabri Bey.
Gelme buraya.
Rahat bırakın hayvanı Sabri Bey.
Gelmesin ama efendim. Yedi koca peyniri yalanıyor. Ağzını da yastıklara siliyor.
Aa, yapmaz öyle pislik benim kızım. Gel bana yavrum gel.
Hah, öğrencim geldi. Siz de dolaşmayın ortalıkta lütfen.
Size de ne oluyor öyle küreler gibi, öğrenciniz geldiyse geldi. Muhalefete düştüğünüzden beri herkese hort zor.